Anahtarı almaya hazır mısın Pera? İşte bu.
İmdat! Yardım edin imdat!
Hadi Atlas.
Yardım edin! Kimse yok mu? Yardım edin! Kapattılar bizi buraya! İmdat! Yiğit Efe ne olur bir ses ver! Ya ne yaptınız ona, ne yaptınız? Yardım. Evet, yardım istemeliyim. Sinyal yok. Yok. Sinyal kesili bırakmışlar. İmdat! Yardım edin, kimse yok mu?
Efendim anahtarı kapkaççı iki gence kaptırdık. Çıkışa doğru kaçıyorlar. Peşlerindeyiz.
Surları sarın. Kapkaççı gençleri yakalayın. Ben gelene kadar sakın bırakmayın. Anahtarı her ne pahasına olursa olsun alın. Surlara arkadan gireceğim, geliyorum.
Pera koş!
Ona haber vermeliyiz Atlas.
Vakit yok, vakit yok Pera. Atlattık galiba.
Ona haber verelim Atlas.
Eğer yakalanırsak, eğer anahtarı elimizden alırlarsa, onun karşısına başarısızlıkla çıkamayız. Anladın mı?
Belki de peşimizdekiler bizden birini biliyoruz.
Pera, bizimle ilgili gerçeği kimse bilmiyor. Bizden olsalar bile bunu onlara açıklayamayız. İlk anahtar diğer tarafa geçti. Peşimizdekiler onlardan olabilir.
Ne yapacağız peki?
Yapmamız gerekeni. Buradan çıkacağız ve anahtarı ona götüreceğiz. İkinci bir seçeneğimiz yok. Anladın mı?
Hocam.
Hocam?
Çocuklar, Atlas, Pera. Bu ne büyük tesadüf. Faruk neredesin ya? Her yerde seni aradım. Surların içinde telefonun da çekmiyor.
Tarihin içinde kaybolduk. Duvarlar, yapı müthiş, müthiş.
Sizi tanıştırayım. Atlas, Pera. İkisi de en parlak öğrencilerimdendir.
Memnun oldum çocuklar.
Faruk da benim çocukluk arkadaşım. Yurt dışında yaşıyor. Birkaç günlüğüne geldi. Ona İstanbul'un tarihi mekanlarını gezdiriyorum. Peki siz çocuklar? Sizin ne işiniz vardı burada? Ne yapıyordunuz?
Hocam hafta sonu dronlarımızı uçurmak için yer tespit ediyorduk. Gelmişken biraz da gezdik. Şimdi de okula dönecektik.
E iyi o zaman. Birlikte çıkalım. Ben sizi taksiye bindireyim. Faruk sen de biraz daha fotoğraf çek. Tarihe doy. Ben çocukları geçireyim. Taksi. Yani taksiye bindireyim.
Çıkışa bir taksi getirin.